Merhabalar. Bugün size nadir tüketilse de hemen herkesin çok sevdiği bir meyveden, böğürtlenden bahsedeceğim. Normalde yol kenarlarında, çalılıklarda, çitlerde gördüğümüz gülgiller ailesinden olan böğürtleni köklendirerek burada gördüğünüz gibi bahçenizde de yetiştirebilirsiniz. Ben bugün bahçede özel dikim olarak yetişen böğürtlenleri toplayacağım ve bu görüntüler eşliğinde sizlere böğürtlenin faydalarını aktarmaya çalışacağım. Böğürtlen sevilen bir meyve olmasının yanı sıra antioksidan bakımından en yüksek on gıdadan biridir. İçeriğinde magnezyum, kalsiyum ve potasyumun yanı sıra A, B, C ve E vitaminleri mevcuttur. Zararlı kolesterol içermeyen bu besin temel diyet lifidir. Ayrıca fosfor, çinko, folik asit, potasyum ve kalsiyum açısından iyi bir amino asit kaynağıdır. Böğürtlen koyu mor rengini bir antioksidan olan yüksek oranda antosiyanin içermesine borçludur. Böğürtlenin en bilinen faydalarından bahsedersek, kansere karşı korur, sindirimi destekler, bağışıklık sistemini güçlendirip kalp sağlığını korur ve hafızayı güçlendirir. Bu arada bazı faydalarını biraz açmakta fayda var, özellikle de kansere olan faydasını. Böğürtlenin en çok araştırılmış faydası kanserle mücadele eden bir yiyecek olma özelliği. Bunun nedeni böğürtlende bulunan zengin antioksidanlardan kaynaklanmakta. Böğürtlen, kanserle mücadele yeteneğiyle bilinen bir antioksidan sınıfı olan polifenolleri içermektedir. Antosiyanin bu meyvede yüksek oranda bulunur ve antosiyaninler böğürtlenin kanser gelişimine karşı kullandığı birincil silah olarak düşünülmektedir. Akciğer, kolon ve özofagus kanseri dahil kanser gelişimine karşı etkili olan böğürtlende bulunan mikrobesinler kemo önleyici bir etki gösterir ve malign hücrelerin çoğalmasını önler. Böğürtlenin sindirimi desteklediğinden bahsetmiştik, onu da biraz açalım. Lif bakımından zengin olan böğürtlen sindirime yardımcı olur ve düzenli tüketildiğinde bağırsak sağlığının düzelmesine katkıda bulunur. Ayrıca kan şekeri ve insülin seviyesini düzenlemeye de yardımcı olur.
Böğürtlenin diğer faydalarına da kısaca değinirsek, böğürtlen kemik sağlığını korumak için gerekli kalsiyum ve magnezyumu içerir. Yaşlılıktan kaynaklanan hafıza sorunlarına karşı koruyucudur. Bileşeninde bulunan doğal östrojenler sayesinde menopoz döneminde meydana gelen ateş basmasına iyi gelir. İçeriğindeki bileşenlerle kalp ve damar sağlığını korumaya yardımcı olan böğürtlen, yine içeriğindeki C vitamini sayesinde de damar sertliğine karşı koruyucu görev görür. Tansiyonu ve kan basıncını düzene sokar. Cilt sağlığı için de faydalı olan böğürtlen, cildin erken yaşlanmasını engeller. Böğürtlen, hastalığa neden olan ağız bakterilerinin ölmesine yardımcıdır. İçeriğinde bulunan gallik asit, rutin ve ellajik asit sayesinde antiviral ve antibakteriyel özellikler gösterir. Böğürtlen folat açısından da iyi bir kaynaktır. Folat bir B grubu vitaminidir ve saç sağlığını korur, duygu durum bozukluklarını azaltır. Ve hoşunuza gidecek bir özelliği de böğürtlen tok tutan yapısı ve düşük kalorisi sayesinde diyet listelerinin vazgeçilmezidir ve zayıflamaya yardımcı olur. Bu arada hemen uyaralım. Hamileler, emziren anneler, kronik rahatsızlığı ve alerjisi olanlar, düzenli ilaç kullananlar ve özellikle böbrek taşı problemi olanlar böğürtlen tüketiminde dikkatli olmalı ve doktor onayı almalıdırlar diyor ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Farklı bir konuda yeni bir videoda buluşmak üzere. Unutmayın, beğeni, yorum, abone ve paylaşım desteğinizi bekliyoruz. Esen kalın, İyi Haberler T V'de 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 kalın.